Selamlar, RöneSENs dizimizin 5. bölümüne hoş geldin. Eğer izlemediysen önceki videolar hep aşağıdaki açıklama kutusunda var. Bugün özgürlük, risk alma ve güvenli alanla, comfort zone'la ilgili bir ufak hikaye paylaşmak istiyorum sizinle. O da bir kuşun hikayesi aslında. Evet, bu bir kuşun hikayesi. Çok güzel bir kafesinde, çok güzel bir evde, çok güzel sahibesiyle yaşayan harika bir bülbülün hikayesi. Şimdi bülbül oldu, aslında bir kuştu ama. <laughs> Bu kuş dediğim gibi sıcacık evinde mutlu bir hayat sürüyor. Sahibesi onu çok seviyor ve ona sürekli yemek veriyor, su veriyor. Hatta her sabah işe gitmeden önce kafesini camın yanına getirip bırakıyor ki kuşu güzelce dışarıyı keyifli, manzaralı bir şekilde izlesin diye. Tabii kuş da her sabah o camın kenarına konulduğunda dışarıyı izlerken şunları düşünüyor. Keşke ben de şu dışarıda uçan kuşlar gibi özgür bir şekilde kanat çırpabilseydim. Keşke ben de onlar gibi dışarıda arkadaşlarımla olabilseydim. Belki bir dişi kuş bulup bir aile kurabilseydim. Çok güzel olmaz mıydı diyor. Ve günleri hep bunları düşünerek geçiyor. Ta ki bir gün şans eseri sahibesi kuşun kafesini koyarken kafesin kapağı yanlışlıkla açılana kadar. Cam açık, kafesin kapısı açık ve sahibesi evden gidiyor. Ve kuş diyor ki işte bu. Şu anda aradığım özgürlük bir adım ötemde ve bu kapıdan çıkarak, bu camdan çıkarak ben de izlediğim, o özendiğim özgür kuşlar gibi olabilirim. Kendime bir aile kurabilirim. Tam böyle kanatlarını açıp çıkacak ki aklına şu geliyor. Peki çıktığım zaman ya yemek bulamazsam? Çünkü burada bana sahibem çok güzel yemekler veriyor. Her gün kuş yememi veriyor. Her gün sağlıklı bir şekilde beni besliyor. Ya su bulamazsam? Çünkü burada sahibem bana su veriyor. Ben hiç susuz aç kalmıyorum. Ya dışarıda üşürsem ve üşüyerek ölürsem? Çünkü burada sıcacık evimdeyim. Hem sahibem beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Aslında mutlu bir hayatımız var. Sonra diyor ki ama dışarıda bir özgür hayat var. Dışarıda belki bir aile fikri var. Dışarıda belki maceralar var. Sonra tekrar diyor ki ama çıkıp da gerçekten dışarıda ölmek de var. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım derken sahibe fark ediyor olayı, eve geri geliyor ve kafesin kapısını kapatıyor. Böylece bizim kuşun da özgürlük hayalleri bitmiş oluyor. Aslında çok basit bir hikaye değil mi? Ama siz bence mesajı aldınız. İşte o risk almak ve güvenli alandan çıkmak anlık bir karar meselesi ve bazen önümüze gelen fırsatlar, o bize özgürlüğümüzü sağlayacak olan fırsatlar kısıtlı bir süreyle önümüzde oluyor. O yüzden iyi düşünmeniz lazım. Öyle bir fırsat karşınıza çıktığında özgürlüğü mü tercih edeceksiniz bütün riskleri alarak, yoksa güvenli hayatınızda yaşamış olduğunuz hayatı yaşamaya mı devam edeceksiniz? Kişinin kendini tanıması, böyle durumlarla karşılaştığında ne yapacağını görmesi ve ona göre hareket etmesi için son derece önemli. Bugünkü videoda, bugünkü hikayede bu şekildeydi. Yarınki videoda da pozitif düşünceler ve inançlardan bahsedeceğiz biraz.
Eğer kanala abone değilsen ve bu konular senin de ilgini çekiyorsa şuraya tıklayarak abone olabilirsin ve yanındaki zil bildirimlerine de basarsan yeni bir video yüklediğimde Rönesans'ın 6. bölümü geldiğinde ilk haberdar olanlardan biri sen olabilirsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur bu küçük hikaye. Eğer izlemediyseniz son videom burada. Size en uygun olduğunu düşündüğüm videoyu buraya bırakıyorum ve abone olmak için yeni bir linki de buraya bırakıyorum. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı bir yıl diliyorum. Hoşçakalın. Mua.